Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bu akşam bildiğiniz gibi Tümosan incelemesi yapıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teknik analiz, yani daha doğrusu temel analiz kısmını bitirdik. Şimdi teknik analiz kısmına bakacağız arkadaşlar. Teknik analize geçmeden önce hızlıca bir yasal uyarımızı gösterelim. Şu şekilde şunu da kenara alalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Bunu söyledikten sonra şimdi arkadaşlar kısaca bir şirketin faaliyet alanından bahsedelim. Tümosan dizel motor ve traktör zirai ekipman, dizel ve elektrikli forklift üretimi, pazarlama ve satışı ile müşterilerine etkin satış sonrası hizmet sunmaktadır. Şirket arkadaşlar sanayi üretim şirketi. Tarım sektörüne dair araç gereç, ekipman, traktör üretimi yapıyor. Bunları söyledik. Daha başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Şimdilik aklıma gelmedi. Grafiğimizi açalım. Şurada hızlıca evet şöyle şirket kartımıza bir bakalım. Şirket arkadaşlar Zeytinburnu İstanbul merkezli bir şirket. Şurada ortaklar ve iştirakler var. Ortaklar Albayrak kardeşler muhtemelen. Hepsinin yüzde bir virgül yetmiş dört payı var. Yani kaç kişiler? üç, altı kişi. Yani toplamda yüzde on on ikilik pay bunlara ait. Ereğli Tekstil Turizm'in yüzde altmış virgül seksen yedi payı var. Diğer yani borsaya kote kısmı ise yüzde yirmi sekiz virgül yetmişmiş. Şirketin iştirakleri T T M Tümosan Teknoloji Mühendislik. Bu yeni kurulmuş, kurulmak üzere olan bir şirket. Ar Ge amaçlı. Bir de Tümosan Döküm A Ş var. İkisinin de tamamına sahip kim? Tümosan arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Çünkü temel analizin konusu buralar. Bu, o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Hızlıca grafiğimize göz atıyoruz. Bunu her zamanki yöntemimizle yapıyoruz. Yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde bakıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Hızlıca ve kolayca, yani zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte arkadaşlar. Günlük, saatlik, dakikalığı da lineer ölçekte inceliyoruz. Bunu yapma sebebimiz arkadaşlar biliyorsunuz uzun periyotlarda logaritmik ölçek daha efektif, daha etkili. Sebebi de şu, son dönem verilerini daha etkin kılıyor. Yani bir bakıma ağırlığını arttırıyor. Logaritmikte açtık yıllığı. Yıllıkta gördüğünüz gibi borsaya kote olmuş, çok sert yükselmiş. Sonra çok sert düşmüş. Bundan sonra amudi bir yükseliş başlamış. Yani borsaya diyelim üç altmış beşten kote olmuşsa şu an yirmi kırk dört gibi altı katı seviyelerinde.
Aylığa geldiğimizde gördüğünüz gibi borsaya kot olmuş, yükselmiş, düşmüş, yatay, sonra sert düşüş, yükseliş. Sonra şurası arkadaşlar. Burası hangi tarih? Evet, Mart arkadaşlar. Pandemi süreci sert düşüş. Sonrası da sert yükseliş. Yani pandemide arkadaşlar dört beşlere kadar düşmüş. Şu an yirmi kırk dört. Yani bu ne demek? dört kere dört desek on altı, on sekiz, dört, dört buçuk katına çıkmış. beş katı değil. Haftalığa geldiğimizde şu şekilde düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yatayda hareket, sert düşüş. Şurada ikili tepe var görüyorsunuz, sonra düşmüş. Yani şurada aslında şöyle bir düşüş trendi var. Sonra yükseliş. Şurası pandemi, sert düşüş. Sonrasında çok sert yükseliş arkadaşlar. Günlükte bakalım. Dalgalı bir şekilde yükselmiş. Yani yükseliş. Şurası pandemi. Sonrası çok sert yükseliş. Daha başka göstereceğimiz burada bir şeyler var mı? Göremedim. Arkadaşlar yıllığı geçiyoruz. Çünkü ortalamalar oluşmamış. Aylığa geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de elli günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Bakalım şurada yeşil çizgi yani yirmi günlük hareketli ortalama destek görevi görmüş. Bunu görebiliyoruz. Ee, başka burada çok net bir şey yok. Fiyat çizgisi üstte, altında yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama şeklinde uzun vadeli, daha doğrusu kısa vadeliden uzun vadeliye bir sıralanış var. Yani günlük, yirmi günlük, elli günlük. Bu istenen olumlu pozitif bir durum biliyorsunuz. Bunun sebebi de Dow teorisindeki işte son dönemin daha etkin, efektif olması olayı. R S I seksen altı ile aşırı alım bölgesinde olumsuz. Haftalığa geldiğimizde bakalım arkadaşlar, şurada elli günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada yirmi günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Aynı yirmi günlük hareketli ortalama şurada direnç olarak çalışmış gördüğünüz gibi. Şurada ikili tepe var. Sonrası düşüş beklenen bir durum. Nihai olarak da arkadaşlar üstte fiyat çizgisi, altta yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama şeklinde olumlu bir sıralama var. Yani kısa vadeliden uzun vadeliye istenen sıralama. R S I yetmiş ile çok daha makul seviyelerde ama tam böyle aşırı alımın sınırında. yetmiş ve üstü aşırı alım biliyorsunuz. Günlükte durum ne? Buna bakalım. Şurada yirmi günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalıştığını görüyoruz. Aynı yirmi günlük hareketli ortalama şurada direnç görevi görmüş. Şurada gene yirmi günlük hareketli ortalama destek. Burada da elli günlük hareketli ortalama destek. Hatta şurada yatayda bir kanal oluşmuş gördüğünüz gibi. Yani alt destek olan elli günlük hareketli ortalama, direnç olan da yirmi günlük hareketli ortalama. Nihayetinde şurada arkadaşlar fiyat çizgisi yirmi günlük, altında da elli günlük hareketli ortalama şeklinde olumlu pozitif bir sıralama var. İsten, yani istediğimiz gibi, daha doğrusu istendiği gibi demeyelim de. Bunları söyledikten sonra R S I'ye bakıyoruz. R S I çok daha makul seviyelerde arkadaşlar. altmış dört ile arkadaşlar aşırı alım bölgesinin altında, yani aşırı alım bölgesinde değil. Bu olumlu arkadaşlar.
Şimdi tümünü sil diyorum. Tümünü sildik. Ee, günlük inceleme yapacağım için lineere çeviriyorum grafiği. Şurada şunu tıkladım. Arkadaşlar çizmeye başlamadan önce şunu bir gösterelim. Yani başlangıçta bitişi aldığımızda yükselen trendi çok net görebiliyoruz. Şimdi bunu sileceğim tekrar. Trendi sil dedim. Şunu düzeltelim tabi. Line'ı da grafik tipi çizgi iken muma çeviriyorum şu şekilde. Şimdi grafiğimizi çizmeye başlayalım. Şunu dedik zaten, yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükselen bir trend var. Şunu şuradan aldım arkadaşlar. Şu şekilde uzattım. Şu şekilde arkadaşlar. Buna tekrar bir paralel çiz diyeceğim şimdi. Paralel çizdik. Şu araları şimdi çok incelemiyorum arkadaşlar. Yani şuraya da bir tane koyabiliriz. Başka yerlere de koyabiliriz. Ama şimdilik şu şekilde şuraya koyacağım ki bizim destek direnç noktalarımız, seviyelerimiz çok daha net bir şekilde ortaya çıksın. Şu şekilde buraya da koydum. Şimdi bir tane daha paralel çiz diyeceğim. Bir paralel daha çiz dedim. Bunu aldım arkadaşlar. Şu şekilde şuraya koyuyorum şimdilik. Şöyle düzelteceğim. Düzelttim arkadaşlar. Şuna bir daha bir paralel çiziyorum. Bir paralel daha çizdik. Onu da şu şekilde şuraya koydum. Tekrar paralel çiz dedim. Şunu getirdim. Tam şöyle şu tepelerine koydum arkadaşlar. Evet. Son olarak paralel çiz dediğimde onu da şuraya koyduk arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Garanti olsun diye şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Bu destekten dönmüş. Destekten dönmüş. Destekten dönmüş. Üst direnci kıramamış. Aşağı gelmiş. Kırmış. Üst levele geçmiş. Şurada ikili dip var. Sonrası yükseliş. Yükseliş şu şekilde. Burayı denemiş, kıramamış, aşağı gelmiş. Şimdi yukarı yukarı burada arkadaşlar. Burada görünüm bu şekilde. Yani şu yirmi kırk dört kaç var? yirmi altmış mı? Evet. yirmi altmış, yirmi altmış iki seviyeleri var. Burayı kırması önemli. Şunu bir miktar kaydıralım. yirmi altmışı kırması önemli. Aşağıdaki destek noktalarına baktığımızda ise yani on dokuz buçuk, on dokuz altmış seviyesi var. Daha sonra on sekiz otuz var. Daha sonra on yedi, on yedi kırk var. Daha aşağıda on altı yirmi dört. Buralarsa zaten arkadaşlar on iki otuzlu seviyeler. Burayı kırması önemli dediğim gibi. Şimdi tümünü sil diyeceğim. Çok fazla. Ha, arkadaşlar bu arada yani şunlar gelişi güzel çizilmiş şeyler değil. Yani ben hepsini tek tek anlatmıyorum ki çok fazla vaktinizi almayayım. Ama bakın mesela şurayı kullandık. Bakın bir burada değmiş. iki, üç, dört. En az dört kere değmiş. Şuraya gelmiş. bir. Şurası kırmış. Hadi saymayalım. iki, üç, dört kere. Aynı şekilde şurada bir, iki, üç, dört kere. Yani şunları çizerken gelişi güzel çizmedik. Bunlara lütfen dikkat edin.
Tümünü sil diyorum şimdi. Tümünü kaldırdık. Bir miktar da küçülteceğim. Burada şunları belirlemekte fayda var arkadaşlar. Yani nedir işte? Şurası önemli. Şurada şu seviye var önemli. Destek direnç olarak arkadaşlar. Şurası var. Burayı hatta bir miktar kaydırabilir miyiz? Evet. Şu şekilde. Burası önemli. Son olarak da şunu koyalım. Burası. Şimdi arkadaşlar burada on beş altmış yedi, on yedi yirmi üç, on sekiz kırk sekiz şu yakın zamanlı, yani şurayı inceledik aslında. Şu bölge arkadaşlar. Şu son dönem, yani aralığın sonundan günümüze kadar olan süreçte şurayı inceledik. Yakın dönem incelemesi. Diğeri biliyorsunuz Mart dibinden başlatmıştık. Bu şekilde. Trendi sil dedim, orayı kaldırdım. Şu an on beş altmış yedi, on yedi yirmi üç, on sekiz kırk sekiz aşağıda destek. Şurada arkadaşlar yirmi yirmi beş önemli tepeymiş. Bugün itibariyle bu kırılmış. Üzerinde kapatmalar önemli. Yani yarın öbür gün üzerinde kalması önemli. Onun dışında yani daha yakın dönemde şunları da yapabiliriz. Bu kadarına da girmiyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde şuradan alıp bakın ne güzel örtüşüyor. Gördüğünüz gibi. Hatta şunu şöyle biraz daha kaydırırsak daha güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şunu şöyle çizip şuraya bir de paralel çiz dersek bunu da şu şekilde güzel görüntüler de elde edeceğizdir. Yani nedir işte yirmi iki yirmi sekizler hedef, hatta biraz daha yukarısı yirmi iki buçuk yirmi iki altmış gibi. Ama bu kadarına girmek istemiyorum. Yani çok fazla kafanız karışmasın. Yakın dönemli bunlar takip edilebilir. Görünüm bu şekilde. Yani temel verileri açıkçası çok iyi değil ama düzelme eğilimi var. Teknik olarak da şu an için tepeyi kırmış olması çok önemli arkadaşlar. Kırmış, üstünde kalıcı olursa e, şey yani daha iyi hareketler oluşacaktır. Hele zaten az önce de çizdiğimiz o yatay işte yükselme trendi olarak da söylediğimiz yirmi iki kırk dört, yirmi iki altmıştı galiba. Hele onu da kırarsa şey olmuş olacak. Yani şu yatay yüksel-, yükselme trendinde bir üst basamağa geçecektir. Çok sert hareketler gelebilir pozitif manada. Arkadaşlar burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.